Dünya hayatında Allah'ın kendisini görüp gözettiği gibi yaşaması gereken Müslüman, bakıyorsunuz sosyal medyada sanki Allah bizi orada görmüyor. Rahat böyle, çok böyle serbest bir hareket tarzları sergiliyor. Çok serbest. Hiç Müslüman değilmiş gibi. Hiç Müslümanlıktan nasibi yokmuş gibi hal ve hareketler görüyoruz orada. Şimdi herkes için bunu söylemiyorum. Herkesi de bu kategoriye koymak istemiyorum. Elbette ki burada faydalı işler yapanlar da var. Olur mu hocam oradan faydalı iş? Niye olmasın? Müslüman her şeyden faydalı bir şey çıkartmasını bilir. Müslüman bulunduğu yeri kendine, dinine uydurmasını bilen insandır. Müslüman bulunduğu yeri ve ortamı dinine ve dolayısıyla eğer kendisi Müslümansa kendine uydurmasını bilen bir insandır. Girdiği topluma uyan insan değildir Müslüman. Girdiği toplumun kurallarına teslim olan insan değildir Müslüman. Ama bizim en büyük sıkıntımız bu. Girdiğimiz yere kamufle oluyoruz hemen. Bu kalemun gibi renk değiştiriyoruz.